Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'a sümme istevâ ile's-semâi fesevvâhunne seb'a semâvât ve huve bikulli şeyin alîm. Bu ayetin sabık ayetle cihet-i irtibatı. Evvelki ayette küfürle küfran, delail-i enfüsiye ile inkar edilmiştir. Bu ayette delail-i afakiyeye işaret edilmiştir. Ve keza evvelki ayette vücut ve hayat nimetlerine işaret edilmiş, bu ayette beka nimetine işaret edilmiştir. Ve keza evvelki ayette saniin vücuduna delil olmakla haşre bir mukaddime olduğuna işaret edilmiş, bu ayette ise ahiretin tahkikiyle şüphelerin izalesine işaret edilmiştir. Evet, sanki onlar diyorlar ki, insana bu kadar kıymet ve ehemmiyet verilmesi nereden ve neye binaendir? Ve Allah'ın yanında mevkii nedir ki onun için kıyameti koparıyor? Onlara cevaben Kur'an-ı Kerim bu ayetin işaretiyle diyor ki, insanın pek yüksek bir kıymeti olmasaydı, semavat ve arz onun istifadesine muti ve musahhar olmazdı. Ve keza insan ehemmiyetsiz olsaydı, mahlukat onun için halk edilmezdi. Eğer insan ehemmiyetsiz ve kıymetsiz olsaydı, o vakit insan mahlukat için halk olunacaktı. Ve keza insanın Halık'ı yanında mevkii pek büyük olduğu içindir ki, alemi dünyayı kendisi için değil, beşer için, beşeri de ibadeti için halk etmiştir. Hulasa, insan mümtaz ve müstesnadır. Hayvanlar gibi değildir. Onun için insan ve ileyhi turcaun cevherine bir sadef olmuştur. Bu ayetteki cümlelerin nüktelerine geçiyoruz. Ey arkadaş, birinci cümlede cemiyan, ikinci cümlede sümme, üçüncü cümlede seba kelimeleri için bir tahkikat lazımdır. O tahkikatı altı noktada izah edeceğiz. Birinci nokta. Aşağıda beyan edildiği gibi hayatın öyle bir hasiyeti vardır ki, hayat cüzü kül, cüz'i külli, ferdi nevi, mukayyedi mutlak, bir şahsı bir alem gibi kılar. Binaenaleyh tek bir insan, dünya benim evimdir, dünyadaki enva benim kavmimdir ve benim aşiretimdir ve bütün eşyayla muarefem ve münasebetim vardır diyebilir. İkinci nokta. Bilirsin ki alemde sabit bir nizam vardır, muhkem bir irtibat vardır ve daimi düsturlar, esaslı kanunlar vardır. Bu itibarla alem bir saat veya muntazam bir makine gibidir. Her bir çarkın, her bir vidanın, her bir çivinin, makinenin nizam ve intizamında bir hissesi ve makinenin netice ve faydalarında bir tesiri olduğu gibi, ehli hayat için ve bilhassa beşer için de bir faydası var.
Üçüncü nokta. Aşağıda işleyeceğin gibi istifadede müzahemet ve münakaşa yoktur. Nasıl ki Zeyd diyebilir ki, Şems benim lambamdır, dünya benim evimdir. Amr da öyle diyebilir ve aralarında münakaşa da olmaz. Evet, Zeyd mesela dünyada tek farz edilirse, istifadesi nasılsa, bütün insanlar içindeyken istifadesi yine öyledir. Ne fazla olur ne noksan. Yalnız gareyne ait olan kısım müstesnadır. Zira yiyecek, içecek vesaire şeylerde münakaşa olur. Dördüncü nokta. Alem için tek bir yüz, bir cihet değil, pek çok umumi ve muhtelif vecihler vardır. Ve faydaları temin eden, kesretle umumi ve mütedahil, yani birbiri içinde cihetler vardır. Ve istifade yollarının da envaen türlü türlü tarikleri vardır. Mesela senin güzel bir bahçen vardır. O bahçe bir cihetten senin istifadene tahsis edildiği gibi, diğer bir cihetten de halkı faydalandırır. Mesela o bahçenin hüsnüne, güzelliğine her bakan bir zevk alır, bir inşirah peyda eder. Bunda bir mani yoktur. Kezalik insanın 5 zahiri, 5 batını olmak üzere 10 tane hassesi ve duygusu vardır. İnsan bu duygularıyla ve keza cismiyle, ruhuyla, kalbiyle dünyanın her bir cüzünden istifade edebilir. Mani yoktur. 5. nokta. Bu ayette diğer bazı ayetlerden anlaşılıyor ki bu büyük dünya insan için yaratılmıştır ve yaratılışında insanın istifadesi ille-i gaye olarak nazara alınmıştır. Halbuki arzdan pek büyük olan Zühal'in mesela beşeri faydalandıran yalnız zineti ve zayıf bir ziyasıdır. Bu cüz'i fayda için ne suretle beşer ona ille-i gaye olur? Cevap: Bir faydayı takip eden adam bütün fikrini, hayalini o faydaya hasreder ve ondan maada bir şeye bakmaz ve her şeye kendi hesabına bakar, kimseyi nazara almaz. Hatta kendisini ille-i gaye zanneder. Binaenaleyh bu gibi adama karşı makamı imtinanda söylenilen o gibi kelamlarda mübalağa yoktur. Evet, binlerce hikmetler için yaratılan Zühal'in her bir hikmetinde binlerce cihetler ve her bir cihetinde binlerce istifade edenler bulunduğu halde, hılkatinde o adamın istifadesi ille-i gayeden bir cüz olarak düşünülmüştür denilirse ne mani var? Çünkü ille-i gaye daima basit bir şeyden ibaret değildir. 6. nokta. İmam Ali'nin ve tezumu enneke cirmun sagir ve fiken davel alemul ekber emrettiği gibi insan küçük bir cisim ise de büyük alemi içine alacak kadar büyüktür. Öyleyse cüzi istifadesi külli olur. Öyleyse abesiyet yoktur.
İkinci mesele, sümme hakkındadır. Ey arkadaş, bu ayet arzın semadan evvel yaratılmış olduğuna delalet eder. Ve vel arde ba'de zâlike dehaha ayeti de semavatın arzdan evvel halk edildiğine delildir. Ve kânetâ ratkan fefetaknâhumâ ayeti ise ikisinin bir maddeden beraber halk edilmiş ve sonra birbirinden ayırt edilmiş olduklarını gösteriyor. Şeriatın nakliyatına nazaran Cenab-ı Hak bir cevhereyi, bir maddeyi yaratmıştır. Sonra o maddeye tecelli etmekle bir kısmını buhar, bir kısmını da mayi kılmıştır. Sonra mayi kısmı da tecellisiyle tekasüf edip zebet, köpük kesilmiştir. Sonra arz veya yedi küre-i arziyeyi o köpükten halk etmiştir. Bu itibarla her bir arz için havayı nesimiden bir sema hasıl olmuştur. Sonra o madde-i buhariyeyi bastetmekle yedi kat semavatı tesviye edip yıldızları içine zer etmiştir. Ve o yıldızlar tohumuna müştemil olan semavat inikat etmiş, vücuda gelmiştir. Hikmet-i Cedide'nin nazariyatı ise şu merkezdedir ki, görmekte olduğumuz manzume-i şemsiye ile tabir edilen güneşle ona bağlı yıldızlar cemaati basit bir cevhereymiş. Sonra bir nevi buhara inkılap etmiştir. Sonra o buhardan mai nari hasıl olmuştur. Sonra o mai nari burudetle tasallüp etmiş, yani katılaşmış. Sonra şiddet hareketiyle bazı büyük parçaları fırlatmıştır. O parçalar tekasüf ederek seyyarat olmuşlardır. Şu arz da onlardan biridir. Bu izahata tevfikan şu iki meslek arasında mutabakat hasıl olabilir. Şöyle ki, ikisi de birbirini bitişikti, sonra ayrı ettik manasında olan kânetâ ratkan fefetaknâhumâ'nın ifadesine nazaran manzume-i şemsiye ile arz, dest-i kudretin madde-i esiriyeden yoğurmuş olduğu bir hamur şeklindeymiş. Madde-i esiriye, mevcudata nazaran akıcı bir su gibi mevcudatın aralarına nüfuz etmiş bir maddedir. Ve kâne arşuhu alel mâ ayeti şu madde-i esiriyeye işarettir ki, Cenab-ı Hakk'ın arşı su hükmünde olan şu esir maddesi üzerindeymiş. Esir maddesi yaratıldıktan sonra sani'nin ilk icatlarının tecellisine merkez olmuştur. Yani esiri halk ettikten sonra cevahiri ferde kalbetmiştir. Sonra bir kısmını kesif kılmıştır ve bu kesif kısımdan meskun olmak üzere yedi küre yaratmıştır. Arz bunlardandır. İşte arzın hepsinden evvel tekasüf ve tasallüp etmekle, acele kabuk bağlayarak uzun zamanlardan beri menşe-i hayat olması itibarıyla hılkat-ı teşekkülü semavattan evveldir. Fakat arzın bast edilmesiyle nev-i beşerin taayüşüne elverişli bir vaziyete geldiği, semavatın tesviye ve tanziminden sonra olduğu cihetle, hılkati semavattan sonra başlarsa da, bidayette, mebdede ikisi berabermişler.
Binaenaleyh hâze, o üç ayetin aralarında bulunan zahiri muhalefet, bu üç cihetle mutabakata inkılap eder. İkinci bir cevap. Ey arkadaş, Kur'an-ı Kerim tarih, coğrafya muallimi değildir. Ancak alemin nizam ve intizamından bahisle, saniyin marifet ve azametini cumhur-u nasa ders veren mürşit bir kitaptır. Binaenaleyh bunda iki makam vardır. Birinci makam, nimetleri, ihsanları, merhametleri göstermekle delail-i zahiriyeyi beyan etmekten ibarettir. Bu itibarla arz, semavattan evveldir. İkinci makam, azamet, izzet, kudret delillerini gösterir bir makamdır. Bu cihette semavat arzdan evveldir. Sümme, ma'badinin makablinden bir zaman sonra vücuda geldiğine delalet eder ki, buna terahi denilir. Demek burada arzla semavat arasında bir uzaklık vardır. Bu uzaklık, arzın semavattan evvel halk edildiğine göre zatidir. Aksi halde rütebi ve tefekküridir. Yani semavatın hılkati birinci ise de tefekkürce rütbesi ikincidir. Arzın hılkati ikinci ise de tefekkürü birincidir. Yani evvela arzın tefekkürü, sonra semavatın tefekkürü lazımdır. Buna göre sümme ile isteva arasında i'lamu ve tefekkeru mukadderdir. Takdiri kelam, sümme i'lamu ve tefekkeru ennehu isteva ila ahirdir. Üçüncü mesele, seba kelimesi hakkındadır. Ey arkadaş, semavatın 9 tabakadan ibaret olduğu eski hikmetin hurafelerinden biridir. Onların o hurafevari fikirleri efkâr-ı âmmeyi istila etmişti. Hatta bazı müfessirler bazı ayetlerin zahirini onların mezheplerine meylettirmişlerdir. Hikmet-i Cedide ise feza denilen şu boşlukta yalnız yıldızların muallak bir vaziyette durmakta olduklarına kaildir. Bunların mezhebinden semavatın inkarı çıkıyor. Ve bu iki hikmetin birisi ifrata varmışsa da ötekisi tefritte kalmıştır. Şeriatsa Cenab-ı Hakk'ın 7 tabakadan ibaret semavatı halk etmiş olduğuna hakimdir. Ve yıldızların da balık gibi o semalar denizlerinde yüzmekte olduklarına kaildir. Hadisse semanın mevcum mekfufundan ibaret bulunduğunu emrediyor. Şu hak olan mezhebin 6 mukaddimeyle tahkikatını yapacağız. Birinci mukaddime. Şu geniş boşluğun esirle dolu olduğu fennen ve hikmeten sabittir. İkinci mukaddime, Ecram-ı ulviyenin kanunlarını rapt eden ve ziya ve hararetin emsalini neşir ve nakleden fezayı doldurmuş bir madde mevcuttur.
Üçüncü mukaddime. Madde-i esiriyenin yine esir olarak kalmak şartıyla sair maddeler gibi muhtelif teşekkülatı ve ayrı ayrı nevileri vardır. Buharla su ve buzun teşekkülatları gibi. Dördüncü mukaddime. Ecram-ı ulviyeye dikkat edilirse tabakalar arasında muhalefet görünür. Evet, yeni teşekküle ve inikada başlamış milyarlarca yıldızlardan ibaret kehkeşanla anılan tabakayı esiriye, sabit yıldızların tabakasına muhaliftir. Bu da manzume-i şemsiyenin tabakasına ve hakeza 7 tabakaya kadar birbirine muhalif tabakalar vardır. Beşinci mukaddime. Araştırmalar neticesinde sabit olmuştur ki, bir maddede teşkil, tanzim, tesviyeler vaki olursa birbirine muhalif tabakalar husule gelir. Bir madenden kül, kömür, elmas meydana gelir. Ateşten alev, duman husule gelir. Müvellidül ma ile müvellidül humuzanın imtizacından su, buz, buhar tevellüd eder. Altıncı mukaddime. Şu müteaddit emarelerden anlaşıldı ki semavat müteaddittir. Şeriat sahibi de 7'dir demiştir. Öyleyse 7'dir. Mahaza 7, 70, 700 sayıları Arap üsluplarında kesret için kullanılır. Arkadaş, pek geniş bulunan Kur'an-ı Kerim'in hitaplarına, manalarına, işaretlerine dikkat edilmekle, bir amiden tut bir veliye kadar bütün tabakat-ı nasa ve umum efkâr-ı âmmeye olan müraatları, okşamaları fevkalade hayrete, taaccübe muciptir. Mesela seba semavatin kelimesinden bazı insanlar havayı nesimiyenin tabakalarını fehmetmiştir. Öbür bazı da arzımızla arkadaşlar olan hayattar küreleri ihata eden nesimi küreleri fehmetmiştir. Bir kısımda seyyarat-ı sebayı fehmetmiştir. Bir kısmı da Manzume-i Şemsiye içinde esirin 7 tabakasını fehmetmiştir. Bir kısımda şu bildiğimiz Manzume-i Şemsiye ile beraber 6 tane daha Manzume-i Şemsiye'yi fehmetmiştir. Bir kısımda esirin teşekkülatı 7 tabakaya inkısam ettiğini fehmetmiştir. Hulasa, her bir kısım insanlar istidatlarına göre feyz-i Kur'an'dan hisselerini almışlardır. Evet, Kur'an-ı Kerim bütün şu mefhumlara şamildir diyebiliriz. Birinci cümle. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'a. Bu cümlenin 5 vecihle mâ kabliyle irtibatı vardır. Birinci vecih. Evvelki ayet vücut ve hayat nimetlerine işarettir. Bu ayet beka ve bekanın esbab ve levazımatına işarettir. İkinci vecih. Kur'an-ı Kerim vaktaki evvelki ayette beşer için mertebelerin en yükseği olan rücu'u ispat etti. Sami'in zihnine şöyle bir sual geldi. Şu zelil insanların bu yüksek mertebeye liyakatleri nereden gelmiştir? Kur'an-ı Kerim bu cümleyle o suali şöylece cevaplandırmıştır. Bütün dünya desti itaat ve teshirine verilen insanın elbette Halık'ının yanında büyük bir mevkii vardır.
Üçüncü vecih. Evvelki ayet beşer için haşir ve kıyametin vücuduna işaret etmesi, samice güya beşerin ne kıymeti vardır ki onun saadeti için kıyamet kopacak diye varit olan sual, bu ayette arz bütün müştemilatıyla istifadesi için yaratılan ve bütün enva itaat ve emrine verilen insan neticeyi hılkattir. Elbette ve elbette onun saadeti için kıyamet kopacaktır diye cevaplandırılmıştır. Dördüncü vecih. Evvelki ayet kıyamette esbab ve vesaitin ortadan kalkmasıyla insanın merci yalnız Cenab-ı Hakk'a münhasır kalacağına işaret etmiştir. Bu ayetse dünyada da insanın merci hakikisi Cenab-ı Hakk'a münhasır olduğunu söylüyor. Zira esbab ve vesaitin arkasında kudretin şuağı görünür. Tesir onundur, esbab ise perdedir. Beşinci vecih. Evvelki ayet saadet-i ebediyeye işarettir. Bu ayette saadet-i ebediyenin insana verilmesine iktiza eden ve sebep olan Cenab-ı Hak'tan sebkat etmiş fazl ve inama işarettir ki, kendisine arzın müştemilatı ihsan edilmiş insanın elbette saadet-i ebediyeye liyakatı vardır. Sümmestevâ ile semâ. Bunun makabli ile cihet-i irtibatı dörttür. Birinci cihet. Arz ve sema tevvem yani ikizdirler. Birbirinden ayrılmazlar. Zikirde, fikirde daima beraber dolaşıyorlar. Bu cümleden evvelki cümlede arz zikredildiği gibi bu cümlede de sema zikredilmiştir. İkinci cihet. Beşerin arzdan istifadesini ikmal ve itmam eden ancak semavatın tanzimidir. Üçüncü cihet. Evvelki ayet ihsan ve fazl delillerine işaret etmiştir. Bu ayette kudret ve azamete işaret ediyor. Dördüncü cihet. Bu cümle beşerin istifadesi yalnız arza münhasır olmadığına, sema dahi onun istifadesine teshir edildiğine işarettir. Fesevvâhunne seba semâvât. Bu cümlenin makabli ile irtibatı üç çeşittir. 1. Kün ile feyekun arasındaki irtibat gibidir. Nasıl ki memurun husulü kün emrine bağlıdır, semavatın tesviyesi de istevaya bağlıdır. 2. Kudretin taallukuyla iradenin taalluku arasındaki irtibat gibidir. Yani isteva iradenin taallukuna, tesviye de kudretin taallukuna benzer bir irtibattır. 3. Netice ile mukaddime arasında bulunan irtibat gibidir. Çünkü semavatın tesviyesi mukaddimesi olan istevaya terettüp eder.
Ve huve bi külli şeyin alim. Bu cümle makabli ile iki vecihle merbuttur. Birinci vecih, bu cümledeki ilmi külli, semavatın tanzim ve tesviyesine delil olduğu gibi, tanzim ve tesviyenin vücudu da ilmi küllinin vücuduna delildir. İkinci vecih ise, evvelki cümle kudret-i kâmileye, bu cümle ise külli ve şumullü ilme delalet eder. Cümlelerin nüktelerini beyan edeceğiz. Huvellezî ilâ âhir. Bu cümle mâkabli ile bağlı değildir. Ancak müstenife olup 5 sualle cevaplarına işarettir ki, bundan önce beyan edildiğinden tekrarına lüzum yoktur. Huvellezî'deki hüve müptedadır. Ellezî sılası ile beraber haberdir. Bu cümlede müpteda ile haberin tarifleri tevhide işaret olduğu gibi hasra da delalet eder. Yani müştemilat-ı arziyenin halkı Cenab-ı Hakk'a münhasır olduğu gibi, Halık'ı da yalnız Cenab-ı Hak'tır. Bu hasr, sümme ileyhi turcaun cümlesinde ileyhinin takdimiyle hasıl olan hasra delildir. Yani müştemilat-ı arziyenin halkı Cenab-ı Hakk'a münhasır olduğu için kıyamette merciyet de Cenab-ı Hakk'a münhasırdır. Ellezî sılasıyla beraber haberdir. Haberin aslı ve müstehakkı nekre olmaktır. Burada marife olarak gelmesi, hükmün zahir ve malum olduğuna işarettir. Yani Cenab-ı Hakk'ın müştemilat-ı arziyenin haliki olduğu malum ve zahirdir. Menfaat için kullanılan lekumdaki lam, eşyanın hılkaten mübah, helal, menfaatli olarak yaratılıp, bazı arızalardan dolayı haram olmuş olduklarına işarettir. Mesela ağyarın malı ismet-i şeriye için haram olmuştur. İnsanın eti hürmet ve keramet için, zehir zarar için, laşe eti necaset için haram olmuşlardır. Ve keza her bir şeyde bir fayda, bir menfaat olduğuna remizdir. Ve keza beşer için her şeyde bir menfaati bulunduğuna remizdir. Evet, hangi şey olursa olsun, beşere bir cihetten bir istifadeyi temin eder. Velev ibret almak için olsun. Ve keza arzın karnında istikbal insanlarını intizar eden pek çok rahmetin hazine ve definelerinin bulunduğuna remizdir. Lekum car ve mecrurunun mâ fil ardı üzerine takdimi, beşere ait istifadelerin her gayeden evvel ve evla olduğuna işarettir. Umumu ifade eden mâ, her şeyde menfaatleri aramaya insanları tergip ve teşvik içindir. Fil ardıdaki fi'nin alaya tercihi, en çok menfaatlerin arzın karnında olduğuna ve arzın karnındaki eşyanın taharisine insanları teşcih ettiğine işarettir. Ve keza arzın içindeki maden ve maddelerin istifade-i beşer için yaratılışı, arzın içinde henüz keşfedilemeyen anasır ve maddelerden, tekalif-i hayatın zahmetlerinden müstakbelin insanlarını kurtaracak bazı gıdai vesaire maddelerin vücudu mümkün olduğuna delalet eder.
Cemiyan, arzdaki bazı eşyanın abes ve faydasız olduklarına ait evhamı def etmek içindir. Sümmesteva'daki sümme, arzın hılkatiyle semavatın tesviyesi arasındaki Cenab-ı Hakk'ın ef'al ve şuunatının silsilesine işarettir. Ve keza beşere menfaat hususunda semavatın tesviyesi, arzın hılkatinden rütbece uzak olduğuna delalet eder. İcaz ve ihtisar için erade en yusevvi yerinde isteva denilmiştir. İsteva kelimesinin istimali burada mecazdır. Yani hedefe kastını hasredip sağa sola bakmayanlar gibi semavatın tesviyesine irade etmiştir. İles semai. Bu semadan maksat semavatın maddesi olan buhardır. Fesevvâhunne'deki fe, tefriği ifade ettiğine nazaran tesviyenin istivaya bağlanması, feyekunun kün emrine veya kudretin taalluku iradenin taallukuna veya kazanın kadere olan terettüplerine benziyor ve takibi ifade ettiğine göre mukadder bazı fiillere imadır. Takdir kelam, nevve'aha ve nazzamaha ve debberel emre beyneha fesevvâhunne ilâ ahirden ibarettir. Yani nevvilere ayırdı, tanzim etti, aralarında lazım gelen emirleri, tedbirleri yaptı, sonra yedi tabakaya tesviye etti. Sevva, yani muntazam müstevi, envaı, eczaları mütesavi olarak yarattı. Hunne, bu zamirin cemi, semavat olacak maddenin nevilere münkasım olduğuna işarettir. Seba tabiri, semavat tabakalarının kesretine işarettir. Ve bu tabakaların teşekkülat-ı arziyenin edvar-ı sebasıyla sıfat-ı sebaya münasebettar olduğuna imadır. Semavat. Bu semaların bir kısmı seyyarat balıklarına denizdir. Bir kısmı da sabit yıldızlara mezradır. Bir kısmı da sema çiçekleri hükmünde olan derari yıldızlara bahçe ve bostandır. Ve huve bikülli şeyin alim. Bu vav atıf içindir. Halbuki burada atfın tarafeyni arasında münasebet yoktur. Öyleyse bu münasebeti bulmak için takdire ihtiyaç vardır. Şöyle ki, ve huve ala külli şeyin kadir. Öyleyse bu büyük ecramın Halık'ı O'dur. Ve huve bikülli şeyin alim. Öyleyse o ecramdaki sanatı tanzim, tahkim eden O'dur. İlsakı ifade eden bikülli kelimesindeki be, ilmin malumdan infikak ve infisalinin mümkün olmadığına işarettir.
Külli, tamimi ifade eden bir edattır. Burada ifade ettiği tamimden hiçbir şeyin, hiçbir ferdin tahsisi ve daire-i şumulünden ihracı yoktur. Bu itibarla, مَا مِنْ عَامٍ اِلَّا وَقَدْ خُصَّ مِنْهُ الْبَعْض olan kaide-i külliyeyi tahsis ediyor. Çünkü kendisi bu kaidenin şumulünden hariç kalmıştır. Şeyin. Bu kelime vacip, mümkün, mümteniye şamildir. Alim. Yani zatıyla ilim arasında zaruri, lüzumi bir sübut vardır.